1998 yılında Diva, groupe seb'e özel çözümler üretmek üzere bir program yazmaya başladı. Hem mağazalarımızda, hem yetkili servislerimizde, hem çağrı merkezimizde, hem de ofisimizde kullanmak üzere tasarlanmış, groupe seb'in ihtiyaçlarına çözüm üretmek üzere tasarlanmış bir programdı.
Bence Diva Channel'ı diğer bütün yazılımlardan ayıran en büyük faktör kullanıcı dostu yapısı. Herkesin bir gün, iki gün gibi kısa bir eğitim sürecinin ardından çok hızlı bir şekilde kullanmaya başlayabileceği ve diğer programlarda aylar, yıllar harcayarak varabileceğiniz uzmanlıklar sonucu elde edebileceğiniz sonuçları çok kısa sürede elde edebiliyor oluyorsunuz.
Diva'nın hayatımıza girmesiyle birlikte hem mağazalarımız, hem yetkili servislerimiz, hem çağrı merkezimiz, hem de ofis ekibimiz aynı anda Diva'yı kullanmaya başladı. Ortak müşteri veri tabanında bütün nihai tüketicilerimizin bilgileri akmaya başladı. Ve Diva Servis tarafında yetkili servislerimizin kullandığı Diva Servis bütün bu oluşmuş datayı tek bir ekranda görmemizi sağladı. Tüketicimiz Tefal Shop'a giderek herhangi bir ürünü satın aldığında ortak müşteri veri tabanında artık tüketicimizi biz tanıyoruz.
Grupta Diva entegrasyonu sayesinde ilk defa web servis kullanımı gerçekleşti. Bu sayede de Diva ve Tefal işbirliği dünya çapında da grubumuza birçok konuda yol göstermiş, önderlik etmiş oldu. Son yıllarda sıkça duymaya başladığınız bulut kavramını aslında Diva bize 2003 yılından bu yana sunuyor. Dünyanın neresinde olursak olalım, internete ulaşabildiğimiz her noktadan Diva'ya eriştik ve istediğimiz bilgilerin tamamını kullanabildik, analizlerimizi yapabildik.
1998'den beri groupe seb'in büyük bir parçası olan Diva'nın bundan sonraki projelerde de hayatımızın tam ortasında olacağından eminim. Groupe seb logo bir bütün oluşturdu. Bütün logo ekibine çok teşekkür ederim.